Asgari ücrette 17.002 lira. O 2 lira nedir diye İsmail Saymaz da sormuştu onu. Bizim Ebru da çok güzel bir cevap verdi ona, o 2 liranın ne olduğunu. 17.000 lira asgari ücret. Çok net olarak şunu söyleyeyim size. Kısa bir zaman önce bana sormuşlardı asgari ücrette ne kadar? Ben en maksimum 15-16 lira bekliyordum asgari ücreti. Asgari ücret 17 lira olarak açıklandı. Size şunu söyleyeyim. Asgari ücreti devlet vermiyor arkadaşlar. Bir kere işin adını doğru koyalım. Asgari ücreti devlet en alt limit olarak belirliyor. Yani diyor ki bu limitin altında birine ücret ödemeyeceksin. Bu alt limit. Ama senin imkanın var. Senin ödeme imkanın var. Sen 17 lira değil 20 lira öde, 25 lira öde, 30 lira öde. Asgari ücret devletin alt limit olarak belirlediği bir düzlem. Adam CHP'li belediye başkanı kalkıyor diyor ki 17 bin lira asgari ücret mi olur? Tamam, 17 bin lirayı devlet alt limit olarak belirledi. Sen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 25 bin lira öde, 30 bin lira öde. Sen niye 17 bin lirayı ölçü alıyorsun? Şimdi şöyle geriye dönük baktığın zaman bu yılın içerisinde bir ara zam oldu değil mi Temmuz'da? Şöyle bir baktığın zaman 2002 yılında asgari ücret 184 liraydı. Dolar bazında 126 dolardı. Geldik 2022 senede, 20 senede asgari ücretin geldiği nokta 2023'te 455 dolar. Bu 8500 lira 2023'ün başında verilmişti değil mi? 2023'ün başında 8500 lira olarak belirlendi. Yani yıl başından itibaren yola çıktığın zaman geçen sene Ocak ayında 8500 lira olan asgari ücret bugün 17.000 lira oldu. Yani %100'ün üzerinde bir rakam verildi. Araya Temmuz zammı da girdiği için %49-50 bandında bir artış yapıldı. Şimdi asgari ücrette 3 aşağı 5 yukarı herkes abi doğru yani hani 17.000 lira fena bir rakam değil. Doğru yani dolar bazında da öyle. Tabii gönül ister ki ekonomik olarak çok daha rahat olalım. Yıllarca birileri hani el ense yatmasaydı, birileri bizim bütün ticaretimizi, ekonomimizi Avrupa'ya, Amerika'ya köle etmeseydi belki de biz bu rakamların daha üstünde konuşacaktık. Ama şu son 20 yıldır iyileştirme adına mücadele ediyoruz. 17 bin lira asgari ücret rakamı olarak açıklandı. Ve 17 bin lira burada problem yok. Bazıları var o siyaseten onu 30 da desen kabul etmeyecek onu. 30 de adam diyor ki niye 35 değil? 20 de ona abi niye 25 yapmadın? Bazıları var. Allah onlardan tatmin olma duygusunu almış. Onlar hiçbir şekilde tatmin olmuyorlar. 17 bin lira bugün ülke şartları doğrultusunda ülkenin de içinde bulunduğu dönemde 17 bin lira iyi bir rakam. Problem burada değil. Problem nerede biliyor musunuz? Asgari ücretin açıklanmasını bekleyip de pusuda bekleyen fırsatçılarda. 17 bin lira açıklandı. Hiç kimse ulan bu 17 bin lira iyi bak şun demiyor. Of 17 bin açıklandı. Şimdi marketler başlayacaklar. Benzinler başlayacak. Şu başlayacak, bu başlayacak. Birileri pusuda yatıyor, bekliyor. Onun için şu anda bizi canlı yayında dinleyen dostlara da şunu söyleyeyim. Sesimiz biraz böyle öteye beriye de duyuluyor. Onun için şunu dile getirelim. 2020'den itibaren ülke olarak dünyayla birlikte normal bir vaktin içerisinde normal bir seyir halinde yürümüyoruz. Pandemi girdi, pandemiden sonra Ukrayna Savaşı girdi, enerji fiyatları zıpladı, tahıl koridoru kesildi, tedarik zincirinde kopma oldu. Bir sürü bir sürü olaylar yaşadık. Ve bu esnada da 1 liralık şey oldu 3 lira. Mazotlar zamlandı, benzin zamlandı, yol paraları arttı. Antalya'dan 3 liraya tarladan çıkan domates bizim soframıza 35 liraya gelmeye başladı. Zincir marketler sabahtan öğlene, öğlenden ikindiye, ikindiden akşama fiyat etiket değişikliği yaptı. Herkes kendi kafasına göre etiket değişimine girişti. Niye? Abi işte şu arttı, benzin arttı, dolar arttı, bilmem efendime söyleyeyim elektrik arttı, doğalgaz arttı, o arttı, bu arttı. Bunların hepsine insanlar kabul etmeseler de bir şekilde sineye çektiler bunu. 2 liralık şeyi öğlende 2.1'e, akşama 2.2'ye, ertesi günü 2.5'a aldı insanlar. Kızdı insanlar, darlandılar ama sesini çıkarmadılar. Sineye çektiler. Şimdi ülkede ne dolar tepe taklak gidiyor, ne efendim yakıtlarda böyle bir durum var, ne enerjide böyle bir durum var, ne doğalgazda, ne elektrikte, hiçbir yerde olağanüstü bir yukarıya dönük yuvarlama yok. Şimdi asgari ücret 17 bin lira oldu diye milletin cebine girecek olan 3 kuruşa göz diken, milletin cebindeki alın terini çalmaya kalkışan marketler eğer bu asgari ücret zammıyla beraber etiketlerde bir değişikliğe giderlerse o zaman bu millet sineye çeker diyemiyorum artık. Bu millet o marketlerinde, o zincir marketlerinde hepsinin Allah göstermesin camını penceresini aşağıya alır. Çünkü yeter. Önceki dönemlerde tamam işte dolar öyle çıktı. Yok efendime söyleyeyim işte tedarik zinciri kesildi. Mazot 10 liradan 20 liraya çıktı. İşte şunun evlerin parası şuraya çıktı. Kiralar buraya çıktı. O oraya çıktı. O oraya zıpladı diye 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 2 liralık ürünü millete 5 liraya sattılar. Millet kızdı, darlandı ama sineye çekti. Şu anda ülkede böyle astronomik bir enflasyon durumu da söz konusu değil. Ve tedarik zincirlerinde problem yok. Üretimde problem yok. Yakıtlar böyle %30, %50 arttığı bir dönemde değiliz. Dolar Aynı şekilde sabahtan akşama böyle zıplayan bir konumda değil. Böyle bir dönemin içerisinde milletin cebine girecek olan 3 kuruş parayı milletin cebinden almaya çalışan o market zincirlerinin millet camını penceresini aşağıya alır. Herkes aklını başına devşirsin. Yok bilmem 1000 tane şubesi varmış. Yok bilmem efendim tarım kredi kooperatifiymiş. Yok şuymuş, yok buymuş. Kimse tınlamaz. Eğer bu milletin alın teriyle cebine alacağı 3 kuruşa göz diken kim olursa bu millet onun ona bedelini ödetir. Abi devlet kontrol etsin, devlet ceza yazsın. Bu millet işini devlete de bırakmaz, onu söyleyeyim size. Söylediğim şeyin çok ağır olduğunu biliyorum ama millet artık buraya geldi. Bir gün önce aldığı yumurtanın aynısını bir gün sonra alamıyor. Bu millet buna daha dayanacak durumda değil. Bir yandan bir çalışan diyor ki ulan asgari biraz diyor maaşıma zam olsa ne kadar güzel olur. Öbür taraftan diyor ki yok lan olmasın ya. Olursa o zaman ev kiram da artacak. Olursa o zaman market de artacak. Ekmek de artacak. O hatta artmasın abi. Artık insanlar bunu söylemeye başladılar. Artık bir ürünün üretim maliyeti falan kimse onu düşünmüyor. Millette ne kadar para var şu kadar. Ha, zam mı aldı? Ha, oradan para mı aldı? Emekli maaşı o kadar mı? Oo tamam o zaman. Bizim fiyat artıyor. Niye? Millette para var. Sana ne lan milletin parasından? Millette para olmadığı zaman sen tutup da market olarak millete para mı dağıtıyorsun? Yok. Lan millet çalıştığından 3 kuruş para alacak cebine, vampir gibi köşede bekliyor birileri. Birileri bekliyor. Aman etiket hemen değiş. Niye? Abi asgari ücret arttı. Oğlum asgari ücret artıyor, poğaça zamlanıyor. Asgari ücret artıyor, meyve zamlanıyor. Asgari ücret artıyor, patates, ekmek zamlanıyor. Ne oluyor lan? Bu millet bilmiyorum ama bu millet eğer şu asgari ücretten cebine 3 kuruş girecek diye birileri o 3 kuruşa göz dikerse bu millet onun bedelini ödetir. Hiç böyle yani bekleyelim devletimiz gitsin ceza yazsın, devletimiz gitsin şunu yapsın, devletimiz gitsin bunu yapsın diye de bu millet beklemez. Çünkü bu millet artık buraya geldi, yeter. Önceki dönemlerde tamam bir şekilde daha anlayışla karşılıyordu millet. Abi işte mazot şuraya evrildi. Deprem oldu. Artık ev yapılmıyor. Evlerin fiyatları çıktı 2 katına. Her yıl rezerv evler yapılırdı. Yıllık ülkenin 100 bin eve ihtiyacı var. 100 bin, 110 bin ev yapılırdı. Pandemi döneminde inşaat durdu. Sonra deprem oldu. Depremde çok ciddi bir ev yapım konusunda bir gerileme oldu. Onun için 5 liralık evler oldu 15 lira. Kiralar dersen aynı şekilde. Lan zaten millet bunun buhramını yaşıyor. Bunu sindirmeye çalışıyor. Bir de üzerine 3 kuruş para alıyoruz diye, 3 kuruş asgari ücretten cebimize para girecek diye millet beklerken o milletin cebine girecek olan alın terine el uzatan, göz diken o vampirleri, o 3 harflileri, o market zincirlerini bu millet taşa tutar.